Hoş bulduk. Hayırlı işler. Kardeşim işler nasıl? Ne satıyorsun sen burada? Köfte satıyorsun. Köfte ekmek satıyorsun. İki, iki müşteri mi geldi? Böyle bir şey olur mu?
İşler iki senedir pandemiden dolayı işlerimiz bayağı bir bozuldu.
Geliyor.
E Sonra e, pandeminin sonrasında bir şey çıktı, ekonomik bir kriz çıktı.
Şimdi nasıl?
Dolar yükseldi, her şey fiyatladı. Alım gücü azaldı. Yani ayakta durmak için bir nevi yani çırpınıyoruz. Başka bir şey yok.
Mala borcunuz var mı?
E, tabii ki yani veresiye alıyorsun, ödemeye çalışıyorsun.
Yürümek istiyoruz artık.
Haklısın. Kaç yaşındasın?
Evet. otuz üç yaşındayım.
Daha küçük duruyorsun ama çok gençsin gene.
Kızı var dokuz yaşında. Bu, bunu açtım buraya ama döndüremiyor.
Oo, erken mi evlendirdiniz?
Zor yani. Görüyorsunuz siz işte hayat şartları.
Peki sonra ki nasıl geçiniyorsun? Sen nasıl geçiniyorsun?
Zor zor. Annesinin maaşıyla anne kız ayrıldı beraber.
Kocan ne iş yapıyor? Adam çocuğa yardım etmiyor mu?
Yok etmiyor.
Hoş geldiniz.
İşler nasıl?
Yani e, çok iyi değil tabii ki. Fena değil ama sakin.
Sakin geçiyor. Yani birkaç yıldır sakin geçiyor.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Yok. Yok. Bayağı azaldı. Bayağı azaldı.
Şimdi ben iki buçuk yıldır geziyorum. Başlangıçta biraz ekonomi kırılgandı ama fena değildi işiniz.
Evet, doğru.
Sonra pandemi geldi, çok acı çekildi.
Bozdu, bozdu biraz.
Hayır, acı çekildi.
Evet.
Evet.
Fakat şimdi tam düzelecek derken bu işte zamlar, şunlar, bunlar.
Hiç durmuyor, evet.
Kardeşim çok kötü, yani sizden aldığım bilgi, elektrik parasını çok şikayet ediyorsunuz.
Maalesef. Evet, çok.
Hepsi ayrı bir sorun oldu artık. Yani onları düşünmüyorduk ama bir tek bunları düşünüyoruz artık.
Çok fazla.
Bayağı sıkıntı.
Bura geçindiriyor mu?
Giderler çok yüksek. Maalesef.
Şu anki
Dün mesela burası fevkalade geçindirirdi de bugün nasıl?
tabii şimdi eski iki üç yıla kadar artık kendini kurtarıyor, kurtarmıyor.
Evet.
Mesela üç sene evvel kaç kilo satıyordunuz bunu, şimdi kaç kilo? Başka?
yirmi, yirmi kilo civarı satıyorduk. Şu anda sekiz kilo, dokuz kilo.
Evet.
Yani yarı yarıya düştü.
Yani on kiloyu fazla.
Yarı yarıya düştü.
Normalde bayram ve bayram arifeleri e, Burada ve orada devam ediyorduk. Bu kadar yoğun geçiyorduk ama şu an maalesef bu dönemde bizim hareketli olmamız gerekiyor. Aslında yüksek fiyatlarımız değil ama
Değil değil ha.
Evet.
özellikle gençlere, çocuklara hitap ettiğimiz için biz, yani çocuklar da artık on lira bile olmuyor.
Tabii o, o bile yüksek geliyor çocuklara.
Bizim sektörü şöyle, zaten taksit imkanı yok. E bugün örnek veriyorum X bir telefon.
Hepsi dolarla mı bunlar?
Hepsi doğru. X bir telefon. Herhangi bir özelliği falan yok ama üç buçukların aşağısında değil. Yani insanların ihtiyacını da görmüyor. Çok para vermesi insan işini görecek gibi de değil.
Bundan iki sene önce araba aldığım fiyatlara telefon fiyatı var. kırk bin liraya telefon var. İki var.
Bunda telefon var.
Ya bugün şu an kırk bin beş yüz liraya gelişi olan telefon var. kırk bin beş yüz T L.
Bundan iki sene önce araba alıyordunuz o fiyatlara.
Aynen öyle. Aa, ilk defa duydum bunu. Bak o kadar geziyorum, yeni duydum.
Yani gelişi, telefonun gelişi bize kırk bin beş yüz T L.
Adın ne senin?
Selahattin.
Selahattin, vallahi ilk defa duyuyorum. Ana!
otuz dokuz yaşındayım. Başka hiçbir mesleğim olmadı benim. Ben hep telefoncuydum. Muhtemelen de öyle öleceğim gibi gözüküyor. Umarım size oy atmadan da ölmem.
Ah canım benim.
Temennimiz bu yönde ama yani almış başını gidiyor her şey.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bugün burada gerçekten nasıl ifade edebileceğimi bilemediğim bir kalabalık var. Biz özel bir hazırlık yapmadık. Ben esnaf geziyorum. Tam iki buçuk yıldır esnaf geziyorum. Ama sizlerin bu teveccühü benim için çok önemli. Bu bir vebal, bu bir hak ve bu vebalin karşılığı olarak Cenab-ı Hak beni sizlerin karşısında mahcup etmesin inşallah. Size yalan söyleyenlerden eylemesin. Sizin çocuklarınızın hakkının yenmesine sebep olanlardan eylemesin inşallah. Kul hakkı yiyenlerden eylemesin inşallah. Ve söz verip sözünden cayanlardan eylemesin inşallah. İnsanların acı çektiğini ben biliyorum. En kolay ulaşılan genel başkanım. Sokaktayım, taban politikacısıyım. Fakat onların söylediğiyle tepede konuşulanlar farklı. Dolayısıyla AK Parti ve Sayın Erdoğan bütün siyasetçilere bir yün yumağı atıyor. O yün yumağına kediler gibi takılınıyor. Dön baba dönelim. Ne yapalım dedi arkadaşlar. Ben de dedim ki ahan da halkımızın içine gidelim. Burada olduğu gibi. Ve sonuç itibariyle esnafa gidelim dedim. Esnafa. Niye esnaf? Çünkü esnaf sanayicinin ürettiğini, besicinin ürettiğini, köylünün ürettiğini, yani bu ülkede kim neyi üretiyorsa onu satan insandır.
Ve en önemlisi esnaf müşterisini veli nimet görendir. Ama uzun zamandır seçmen veli nimet olmaktan çıktı. Şimdi dedin ya güzel kardeşim, ben üreticiyim, çiftçiyim, köylüyüm, bana sövüyorlar. Söverler. Bak, bak sevgili kardeşim, niye sövüyor biliyor musunuz? Niçin sövülüyor biliyor musunuz? Çünkü son dakikaya gelince oculuk, buculuk üzerinden bizi birbirimize düşürüyor, ondan sonra da oyalıyor. Ama artık deniz bitti. Artık uyandınız, uyandınız. Seçmen veli nimet olacak. Seçmen, seçmen bugün yumağına takılmayacak.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Nasıl alım gücü burada?
Alım gücü şu anda e, vatandaşın alım gücü düşük.
Biliyor musun? Onu öğrenmek için soruyorum.
Evet, yani onun, e, işler şu anda düşük ama tabii ki bekliyoruz yani.
Şey sor, şimdi büyük bir yer burası.
Evet.
Ne kadar, kaç yıllık bir firma bu?
Burası e, kırk senelik.
Senin babandan, dedenden hatta.
Evet. Dedemden kalma. Evet, dedemden kalma.
Oo. Şimdi mesela iki buçuk yıl evvelle, o zaman da burada mıydın?
Tabii ben buradaydım. Evet.
Peki iki buçuk yıl evvelle bugün arası vatandaş alım gücü arasında fark ne? Ekonomiyi anlamak için soruyorum oğlum.
Yani fark var şu an tabii ki kesinlikle. İşler düşük.
Kaç müşteri girdi sabahtan beri?
Yani ortalama elli elli altmış tane falan.
Satın alan.
Hı hı.
Bu delikanlı kim?
İnşallah. E, bu çalışanlarımız bir tane de burada var, arkada kaldı.
Tamam.
Orada kaldı.
Evet, merhaba.
Evet.
Peki size bir soru.
Ne yaptı?
Yemek ne pişirdi anne? Ve akşam ne yediniz siz?
Akşam.
Evet.
Evet.
Ben ben akşam evde değilim ki.
Sen yoktun. Ver aç annene bakayım ne pişirmiş. Şeyin neresinde?
Anne ne yapıyor? Ee,
Hı hı.
Nerede?
Genel Başkan Meral Hanım burada da
Bulgaristan sınırı? Hem Yunanistan sınırı.
Hı hı.
şey diyor. E, anneni ara bakayım diyor. Akşam ne yemek yapmış diyor da ondan.
<laughs> Ay, bakayım.
Al, al istiyor. Anne seni istedi.
Ay. Alo.
Canan ismi Canan.
Canan Hanım, ben Meral Akşener'im. Çocuklarına zam, <laughs> hoş bulduk. Zam isteyeceğim de e, Tayyip Bey'den çocuklarınıza. Dolayısıyla dedim ki ne yemek pişirdi annen? E, ben dedi bilmiyorum, bir açalım dedik. Ne yemek yaptınız bu akşam? Ne yiyecek bu çocuklar? Evet. Tabii, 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 tabii. Çorba ne? Ne çorbası? Tarhana çorbası. İyi iyi. Kuru fasulye var, pilav var, tarhana var, haberiniz olsun. <laughs> Hadi bakalım. Afiyet olsun. Kim bilir ne güzel yapmışsınızdır ha Canan Sultan. İnşallah bir gün bana nasip olur kuru fasulyenden yemek. Öpüyorum kardeşim seni. Harika iki evladım var. Allah onları bağışlasın. Görüşürüz kardeşim. Sağ olun. Ay muhteşem bir kadın.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.